Ara beni konuşalım, alt sokakta buluşalım. Seni görmeden duramam, tez zamanda kavuşalım cici kız. Madem her gelen hayatımın içine ediyor, bundan sonra yok beleş. Büyük 1 TL, küçük 50 kuruş. Arkadaşlar, sevgilisi olmayanlar toplansın. Sevgili duasına çıkacağız. Eğer gerçekten mutlu olmak istiyorsanız çişinizi uzun süre tutun ve sonra yapın. Mutluluk neymiş göreceksiniz. <laughs> Aşkın yaşı yok. Sevgilime abartma tozu içirsem bana olan sevgiyi kabarır mı acaba? Yorumlar size kalmış. Bugünlerde söylediklerimi birileri üzerine alınıyormuş. Alsın, havalar soğuk, üşümesin. Komşu komşunun külüne muhtaç diye gece içtiğim tüm sigaraların külünü alt komşumun balkonuna attım. Şimdi kapıyı zorlar, kesin teşekkür edecektir. Bir erkeğin en tatlı yeri başının etidir. Milyonlarca kadın yanılıyor olamaz. Söyle ona Sebastian, kadınlar ilgi bekliyor da biz erkekler tren mi bekliyoruz lan?
3.
Yapılan araştırmalara göre kadınlar 30 yaşına kadar trip, 30 yaşından sonra terlik atıyor. Bunlardan sende var mı? Ha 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 ha. Nerede olacak ki cici kız? Ahirette bana sormayacaklar mı? Bir esmerle çay içmeden niye geldin ulan? Dün gece rüyamda aksakallı dede gördüm. Sayfandan biri sana aşık, yarın itiraf edecek dedi. Çok mutluyum. Acaba kim bu şanslı şahıs?
Döndüm dedim ki sadece ellere değil kalplere de dezenfektan gerek beyler kızlar. Hayvanı 3 gün beslesen seni 3 yıl unutmaz. Ama insanı 3 yıl beslesen seni 3 günde unutur, vazgeçer. Karpuz kadar kafası olup çekirdeği kadar beyni olmayan insanlar var. Evet.